Ünlü sunucu Evrim Akın Kanal D ekranlarından kovuldu. Asena Keskinci'nin itirafı sonrası ev gezmesi programı sona erdi. Son dönemin en çok konuşulan magazin gelişmelerinden biri televizyon dünyasında yankı uyandırdı. Oyuncu Asena Keskinci'nin yıllar sonra yaptığı çarpıcı açıklamaların ardından sunucu ve oyuncu Evrim Akın Kanal D ekranlarında yayımlanan programından çıkarıldığı öğrenildi. Kulislere yansıyan bilgilere göre Akın'ın sunduğu Evrim Akın ile Ev Gezmesi programı yayından kaldırılırken formatın devam edeceği ancak sunucunun değiştiği belirtildi. Programın yeni adıyla Pazar Gezmesi olarak ekran yolculuğunu sürdüreceği ve sunuculuğunu Asiye Acar'ın üstleneceği ifade edildi. Kanal cephesinden henüz resmi bir gerekçe paylaşılmasa da bu ani değişikliğin son günlerde Evrim Akın hakkında gündeme gelen iddialarla bağlantılı olduğu yorumlar yapıldı. Gelişmelerin fitilini ateşleyen süreç, oyuncu Asena Keskinci'nin sosyal medya üzerinden paylaştığı videolu açıklamalarla başladı. Keskinci, çocuk yaşta rol aldığı ve geniş bir izleyici kitlesine ulaşan fantastik dizi Bez Bebek'in setinde yaşadıklarını ilk kez bu kadar açık bir dille anlattı. iki bin yedi ve iki bin on yıllar arasında dizide yer aldığını belirten Keskinci, dizinin başrol oyuncusu olan Evrim Akın'dan fiziksel ve psikolojik şiddet gördüğünü iddia etti. Açıklamalar kısa sürede sosyal medyada geniş yankı buldu ve kamuoyunda büyük bir tartışmanın başlamasına neden oldu. Asena Keskinci paylaştığı videoda sette maruz kaldığını ileri sürdüğü davranışlarından sıradan bir tartışmanın çok ötesinde olduğunu söyledi. Akın'ın kendisine karşı sürekli baskı kurduğunu, hakaret ettiğini ve aşağılayıcı tavırlar sergilediğini iddia eden Keskinci, yaşadıklarının çocuk yaşta ruhsal olarak derin izler bıraktığını dile getirdi. En çok konuşulan ifadelerden biri ise sigara dumanıyla ilgili olan sözler oldu. Keskinci, Evrim Akın'ın sigarayı yüzüne üfleyerek birazdan kanser olacaksın çünkü çocuklar da böyle olur dediği öne sürdü. Bu sözlerin ardından setteki yapım ekibine durum ilettiğini ancak kendisine onun ağır ilaçları var idare et denilerek geçiştirdiğini iddia etti. Keskinci'nin anlatımlarında dikkat çeken bir diğer nokta ise ailesiyle ilgili yapılan yorumlar oldu. O dönemde anne ve babasının boşanma sürecinde olduğunu belirten genç oyuncu bu durumunda set ortamında kendisine karşı bir baskı unsuru olarak kullanıldığını ileri sürdü. İddiasına göre Evrim Akın kendisiyle annenle baban boşanıyor ya bir de ben seni bu diziden attırsam ne olur, sokakta mı kalırsınız şeklinde sözler söyledi. Bu ifadelerin çocuk yaşta bir oyuncu üzerinde büyük bir psikolojik baskı yarattığını vurgulayan Keskinci, yaşadıklarını yıllarca içine attığını ancak artık susmak istemediğini söyledi. Fiziksel şiddet iddiaları ise kamuoyunda en çok fazla tepki çeken bir başlıklardan biri oldu. Asena Keskinci, sette yaşanan bir olayda Evrim Akın'ın kendisini yüksek bir yerden ittiğini ve yere düştüğünü iddia etti. Bu olayın ardından yapım ekibinin duruma müdahale ettiğini, Evrim Akın'ın bir süreliğine setten uzaklaştırıldığını ve dizide geçici bir oyuncu değişikliği yapıldığını öne sürdü. Ancak iddiasına göre bu uzaklaştırma kısa süreli oldu ve Akın daha sonra yeniden diziye geri döndü. Keskinci, yaşananların üzerinin kapatıldığını ve Kendisinin korunmadığını savundu. Bu açıklamaların ardından konu yargıya taşındı. Taraflar arasında hukuki sürecin başladığı öğrenilirken televizyon ve magazin dünyasında gözler Evrim Akın'a çevrildi. Tartışmalar büyürken Akın cephesinden de gecikmeden bir açıklama geldi. Basın toplantısı düzenleyen Evrim Akın kendisine yöneltilen tüm iddiaları kesin bir dille reddetti. Akın, yaşananların bir algı operasyonu olduğunu savunarak bu süreçte psikolojik olarak çok yıprandığını ifade etti. Açıklamasında algı operasyonu sinirimizi bozdu. Oturduğum koltuktan kalkamıyorum. Ağlamaktan bitap düştüm. İyilikten başka ne yaptım sözlerini kullanan Akın, suçlamaların gerçeği yansıtmadığını ve kendisinin hedef haline getirildiğini dile getirdi. Evrim Akın'ın bu açıklamaları kamuoyunda farklı tepkilere yol açtı. Bazı izleyiciler Akın'a destek verirken birçok kişi de Asena Keskinci'nin iddialarının ciddiyetine dikkat çekerek konunun detaylı şekilde araştırılması gerektiğini savundu. Sosyal medyada özellikle çocuk oyuncuların setlerde korunması, geçmişte yaşanan olayların üzerine gidilmesi ve sektördeki çalışma koşullarının yeniden ele alınması gerektiği yönünde yoğun paylaşımlar yapıldı. Tüm bu tartışmalar sürerken Kanal D'de yayınlanan Evrim Akın ile Ev Gezmesi programı ile ilgili alınan karar kulislerde bomba etkisi yarattı. Magazin programı ikinci sayfanın haberine göre program artık Evrim Akın tarafından sunulmayacak. Yapım ekibinin aldığı kararla programın formatında da değişikliğe gidildiği ve isminin Pazar Gezmesi olarak yenilendiği öğrenildi. Yeni sunucu olarak Asiye Acar'ın belirlendiği ve Acar'ın sunacağı ilk bölümün çekimlerine önümüzdeki günlerde başlanacağı ifade edildi. Kanal yönetiminden konuyla ilgili resmi bir açıklama yapılmamış olması dikkat çekerken bu sessizlik medya kulislerinde farklı yorumlara neden oldu. Birçok kişi sunucu değişikliğinin Evrim Akın'ın son dönemde yaşadığı tartışmalı süreçten bağımsız olmadığını dile getirdi. Resmi olarak program yenilenmesi şeklinde bir gerekçe sunulmasa da zamanlama iddialarla bağlantı kurulmasına yol açtı. Öte yandan Evrim Akın'ın programdan çıkarıldığı iddiaları henüz kanal tarafından doğrulanmış değil. Ancak program isim ve sunucu değişikliği yoluna devam edecek olması ekran arkasında önemli bir karar alındığı şeklinde değerlendirildi. Televizyon dünyasında benzer durumlarda kanalların devam eden hukuki süreçler ve kamuoyu baskısı nedeniyle bu tür adımlar attığı biliniyor. Asena Keskinci cephesinde ise sürecin takipçisi olunacağı mesajı veriliyor. Genç oyuncunun yakın çevresi yaşananların sadece bir kişisel hesaplaşma değil, sektördeki birçok çocuğun ve genç oyuncunun yaşadıklarını ışık tutması açısından önemli olduğunu savunuyor. Keskinci'nin açıklamalarının ardından benzer iddialarla sosyal medyada paylaşım yapan başka isimlerin de olması konunun daha da genişlemesine neden oldu. Önümüzdeki günlerde yargıç sürecinin nasıl ilerleyeceği, tarafların yeni açıklamalar yapıp yapmayacağı ve kanalın resmi bir açıklama gelip gelmeyeceği merak konusu. Evrim Akın'ın televizyon kariyerinin bu gelişmelerden nasıl etkileneceği, pazar gezmesinin izleyiciler karşısında nasıl bir performans sergileyeceği ve kamuoyunun da bu değişime nasıl bir tepki vereceği ise zamanla netlik kazanacak. Şimdilik ekran arkasında yaşanan bu gelişmeler magazin ve televizyon dünyasında uzun süre konuşulacak gibi gözüküyor. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.